Merhaba arkadaşlar. Alfa Solar Enerji ikinci gün açılış bilgiseliyle karşınızdayız. Evet, gördüğünüz gibi fiyat tavan yetmiş lira yetmiş beş kuruş. Eşleşmede kalan miktar arkadaşlar yüz yetmiş, e, on yedi milyon eşleşmede kalan miktar var. Sadece üç nokta üç milyonluk bir eşleşme miktarı görünüyor. on yedi milyon beş yüz bin lira eşleşmede kalan miktar. Yani bu şu demek, e, saat dokuz elli beşte hisse açıldığında tavanda on yedi milyon beş yüz bin hisse bekleyecek anlamında. Şimdi bir dakika sonra açılacağız ve hep beraber göreceğiz. Evet, tavan serileri beklediğimiz gibi devam ediyor. Kesinlikle hisselerinizi satmanızı önermiyorum. Ben üçüncü, dördüncü tavanda eğer bozulduğunda tekrardan ilave yapmayı düşünüyorum. Belki yedi sekiz tavan yaptığında bu durum belki biraz, yani bu durumda çekimser kalabilirim ama üçüncü, dördüncü tavanda kesinlikle, hatta beşinci tavanda kesinlikle ilave yapmayı düşünüyorum ve şu anda da açıldı arkadaşlar. Derinliğini kontrol ediyoruz. Evet, on yedi milyon dört yüz altmış dokuz bin tavanda alıcı bekliyor. Gayet güzel. Bugün alanlarda A bir Kapital alabiliyor. Satanlar yine gördüğünüz gibi maksimum elli beş elli dört lotlar var burada. Detayına bakalım ne kadar bir işlem olmuş. İşlem adedi, e, arkadaşlar üç nokta, e, üç bin üç yüz seksen bir lot, sadece iki yüz otuz dokuz bin T L'lik bir işlem olmuş. E, gerçekten çok düşük. Satıcılar kesinlikle satmaya yanaşmıyor. Gayet güzel. Ama, e, ben buradan küçük yatırımcılara tekrardan sesleniyorum. Kesinlikle, e, bu hafta ve önümüzdeki hafta lotlarınızı satmayın. Bekleyin. E, uzun vadeli olarak bekleyin. E, elli beş lottan ne olur ki demeyin. E, biz H K T M'yi biliyoruz arkadaşlar. H K T M'yi, e, gayet şu anda yüz on bir T L'lere geldi. Yani bire on yapmış durumda. Elimizde bire on yapmış olan bir H K T M var. on sekiz liradan on dokuz liradan hisse düşerken, yirmi liralardan on sekiz on dokuza düşerken biz alın arkadaşlar bu hisseyi biz ikinci bir kontrolmatik olarak görüyoruz diye defalarca söylemiştik ve şu anda da o hisse yüz on bir liralarda ve hala da lotlarımı satmadım, bekletiyorum. Aracı kurum dağılımına bakalım verecekse eğer. Sadece A bir Kapital almış. üç bin üç yüz kırk yedi lotun tamamını A bir Kapital almış. Satanlarda ise gördüğünüz gibi Deniz Ziraat, Yapı Kredi, yine küçük yatırımcılar satmaya devam ediyor arkadaşlar. Ee, bakalım, e, dokuz on itibariyle bir açılsın. on itibariyle bir devam edelim. Bakalım lotlarda herhangi bir azalma veya artma olacak mı? Evet arkadaşlar, şu anda saat ona geliyor ve birazdan, e, tamamen işlem görmeye başlayacak. E, yine aynı şekilde, e, bakıyoruz. E, Bu hisseyle alakalı da e, bir Smart Gesan e, çok benzemese bile, çünkü onlarda mühendislik işleri de var. E, bunda mühendislik işleri yok. E, ama yaptıkları prim de ortada ve şu anda on yedi nokta iki yüz bine düşmüş durumda. İşlem hacmine bakalım arkadaşlar. İşlem hacmi yani yok denecek kadar az arkadaşlar, işlem hacmi gerçekten satan olmuyor. Bu da gayet sevindirici. E, hani hisse alamadığımız için şu anda üzücü gibi görünüyor olabilir ama elimizde tuttuğumuz hisseler için gayet sevindirici bir durum. Bu da e, bu e, hissenin daha dört beş gün boyunca gideceğini gösteriyor. Derinlikte on yedi nokta yedi milyona yükseldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sadece A bir kapital alabiliyor. Başka aracı kurum alabilmiş mi? O da işte e, Borsa İstanbul içerisindeki Solakasyon sisteminde, yani hızlı veri, hızlı data, robotik e, emirlerle bu iş, buradan hisseyi alabiliyorlar arkadaşlar. Şimdilik e, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Yine kapanışta bir video daha çekecek. Herkese iyi günler.